Çoğunuz ne yazık ki kendi hayatlarınızı yaşamıyorsunuz. Birilerinin sizler için seçtiği hayatı yaşıyorsunuz. Konuştuğum danışanlarımda birçok hayat hikayesinde şunu fark ediyorum ki anne ve baba hangi yöne doğru itmişse aslında çocuk o yöne doğru ilerliyor ve aslında o yoldan da vazgeçmiyor. Örneğin küçük yaşlarda sanayiye bırakılmış olan bir çocuk büyüdüğünde ne yazık ki sanayide yaşamaya devam etmek zorunda kalabiliyor. Bir de ekonomik sebepler de buna neden olabiliyor. Ve bunun dışında da sizi yönlendiren insanlar, sizi büyüten kişiler sizin içinizdeki ruhunuzu bastırabiliyor ve olduğunuz kişiye ulaşmanızı engelleyebiliyorlar. Kendi mesleki yaşantısını kendisi belirlemiş insanlarda da geçmişlerinden şimdiye gelen şöyle bir durum olabiliyor. Ailesinde kim onu nasıl büyüttüyse şimdiki hayatında da aynı kişi olmaya devam ediyor. Örneğin annesine hep yardım etmek zorunda kalan bir çocuksa şimdiki hayatında da sürekli olarak ya sevdiklerine ya arkadaşlarına sürekli olarak kendinden vererek yardımcı olmaya çalışan bir kişilik olarak devam ediyor. Ve bunu yapmazsa da rahatsızlık duyuyor. Ve bu sebepten dolayı da kendini daha fazla keşfetme yolculuğunda ne yazık ki yarı yolda kalmış oluyor. Yani birçoğunuz, bu videoyu izleyen birçok insan kendini keşfetme yolculuğunu tam olarak tamamlayamamış olacaksınız. Ben bile hayatımda birçok şeyi keşfederek ve insanların hayatına farklı farklı koşullarda, farklı farklı yerlerde girmiş bir insan olarak tamamen kendimi keşfettiğimi düşünmüyorum. Çünkü şu anki hayatından seni buradan bir alsak, başka bir konuma koysak orada sen nasıl bir karakter olursun, orada nasıl bir yaşantın olur ya da insanlara karşı yaklaşımın nasıl olur? Bazılarınız için bu korku dolu, bazılarınız için heyecan verici olabilir. Ya da evet ya gerçekten orada nasıl olurdum, bu kadar gergin olur muydum, bu kadar sosyal anksiyetem olur muydu gibi gibi düşünceleriniz olabilir. Şimdi insan olarak etrafımızdaki koşullara göre birazcık da şekilleniyoruz. Örneğin sabit bir yerde kalman gerekiyorsa oradaki durum ve koşullara ayak uydurmak zorunda kalıyorsun ve bazı stresleri de içine içine yutmak zorunda kalıyorsun. Bu durumda senin gündelik hayatından alıyor ne yazık ki. Çünkü değişiklik yapmadığın her an ve mecbur kaldığın her an senin karakterin baskılanıyor ve içinde dışarı çıkmaya bekleyen o ruh, yani karakter kendini ortaya koyamıyor. Normal hayatını yaşarken sabahları böyle uyandığında düşündüğün o şeyler, yani aslında ben bunu yapmamalıyım, aslında ben oraya gitmemeliyim, aslında ben şunu yapmalıyım diye diye defalarca kez düşündüğün şeyler aslında senin normal kendi kabuğunun içindeki o karakterinden geliyor. Örneğin sen şu anda mecburen gitmek zorunda olduğun bir iş yerine gidiyorsun. Orada mutlu değilsin. Oradaki arkadaşlarınla anlaşamıyorsun çünkü aynı dili konuşmuyorsunuz. Eve geliyorsun, evdekilerle aynı dili konuşmuyorsunuz ve çok yalnız hissediyorsun kendini. Çünkü iş yeri aynı, ev aynı. Arkadaş ortamında bir belki kendini buluyorsun ki belki de arkadaş ortamında da kendini bulamıyorsun. Çünkü herkesin farklı dertleri var ve bu dertler senden bağımsız dertler. Senin dertlerin bambaşka, onlarınki çok başka. Ve aynı dili yine konuşmuyorsunuz ve bunca kalabalığın arasında Yapayalnız hissediyorsun. Çünkü seninle aynı kafa yapısında bir kişiyle yan yana değilsin ve bu durumda senin ne yazık ki gelişmeni engelliyor. Mesela Acun'dan bahsetsek. Sürekli olarak Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyordu. Orada arkadaşlıklar ediniyordu. Aslında orada okumuyordu. Orada çok güzel bir network, çok güzel bir çevre yaptı. Arkadaşına söyle sana kim olduğunu söyleyeyim muhabbetinin aslında gayet çıkması gereken çok da güzel motive edici bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Etrafındaki insanlar senin kim olduğunu belirler. Etrafında hiç insan yoksa zaten yalnızsın ve sosyal olamadığından dolayı da kısıtlı bir şekilde aktivite yapabilirsin. Kendini tamamen işe versen de bu yeterince verimli olmayacaktır. Çünkü bizim işlerimizi bile en verimli hale getiren şeylerden bir tanesi sosyal olmamız, insanlarla irtibat halinde olmamızdır. Yani maksimum kapasitede çalışabiliyor olmayacaksın yapayalnız bir insansan ve sürekli olarak işlerle ilgilenmek zorundaysan. Her şeyi kendi içine atıyorsan ve kimseyle hiçbir şey paylaşamıyorsan. Bu arada benden özel ilişki ve yaşam koçluğu almak istiyorsan açıklama kısmında yazan kofileri.com'dan randevu oluşturabilirsin diyerek reklamı da araya sıkıştırayım. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Küçüklükten size öğretilen şeyler var. Oğlum bu doğrudur, bu yanlıştır, bu doğrudur, bu yanlıştır. Bunlarla birlikte şekillenmeye başladınız. Sizin asıl kabuk içindeki o karakteriniz hala orada. Ergenliğe doğru yaklaşırken anne ve babanızı ya da sizi büyüten her kimse onların sözlerini ufaktan dinlememeye başladınız. Çünkü aslında onlar tamamen kendilerine göre sizi şekillendirdiler ve sürekli olarak öyle kalmanızı istediler. Siz onlara aykırı veya onların öğrettiği karakterin dışında herhangi bir hareket yaptığınızda suçlu oldunuz. Çünkü sizin kendi karakteriniz yokmuşçasına, sadece o karakteriniz varmışçasına hareket etmeniz beklenilmiş olabilir. Fakat ve fakat ergenlik döneminde bu çatırdamalar başlar. Yani aslında bir kabuk düşünün. Bu kabukta çatırdamalar başlıyor. Çünkü dışarıda gösterdiğiniz o karakterinizle içeride o kabuğun içindeki karakteriniz birbirinden farklı. Çünkü o ilk baştakini siz şekillendirmediniz. Kabuk çatırdamasıyla birlikte bazı insanlar ergenlik döneminde bu karaktere çok daha hızlı geçiş yapabiliyorlar. Çok nadir sayıda da olsa olabiliyor ve bununla birlikte çok genç yaşta girişimciler görebilirsiniz. Tabii bazıları aileleri tarafından desteklenmiş olsa da bazıları desteklenmemiş oluyor. Ya da kendi karakteri küçüklüğüyle çok bağımsız, çok farklı ve bir anda kabuğunu kırmış insanlarla denk gelebilirsiniz. Bunlar genelde mutlu insanlardır. Kendi hayatlarında ne istediklerinden %100 eminlerdir. Bunu isterim, bunu isterim, bunu istemem. Kesinlikle katılmıyorum. Şöyle ortamda bulunurum, böyle ortamda bulunmam. Yani kesin çizgileri vardır, kesin net bir vizyonu vardır ve gelecek hakkında da hep böyle düşüncelere sahiptir. Kaygıları o kadar yüksek değildir. Çünkü zaten nerede ne yapacağını biliyordur. Böyle ya şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu, bu mu falan böyle bir kaygısı yoktur. Çünkü kafasında net bir yol vardır ve o yoldan ilerlemeye devam eder.
Fakat kabuğunu kıramamış olan insanlar, ben böyle mi mutlu olurum? Ben aslında mutlu değilim. Ben aslında niye böyleyim? Arkadaşlarım niye böyle? Ben niye böyleyim? Benim hayatım niye böyle? Niye, niye, neden, neden, niye, niye? Orada aslında kabuğa sıkışmış kalıyorsun. O yüzden sen bu soruları soruyorsun. Çünkü gerçek karakterin, gerçek benliğin bunun cevabını biliyor. Sorunun cevabı aslında senin içinde ama dinleyemiyorsun onu çünkü engel var. Bu engel de senin şu anda yapamadıkların. Örneğin şu an belki o evde oturmak istemiyorsun ama o evde oturmak zorundasın. Bu seni engelleyen neden mesela. Ya da arkadaş ortamını değiştirmek istiyorsun ama değiştirmiyorsun, erteliyorsun ve onlarla görüşmeye devam ediyorsun. Engelleyen neden. Kabuğu kıramamanın neden. Aynı zamanda ben insanlarla çok çabuk arkadaş olamam, kolay kolay arkadaş edinemiyorum deyip korkularına sığındığın sürece kabuğunu kıramamaya devam edersin. Bazı insanlar zaten ömrü billah kendi kabuklarını kıramamış olarak hayatlarına devam ederler. Ama kabuğunu kırmış ve ne istediğini bilen insanlar hayata çok daha sıkı tutunup çok daha nettirler ve mutluluğu daha farklı yaşarlar. Yani senin yaşadığın mutluluklardan çok daha farklı bir şekilde yaşarlar. Bazılarınız mesela diyor ki ben nasıl mutlu olacağımı biliyorum. Sevdiğime kavuşsam yeter Ceylin. Benim için asıl mutluluk o. <laughs> Diyebiliyorsunuz. Karşınızdaki insan da sizi seviyorsa ya da sevebilecekse gelecek zamanda kabuğunuzu kırmasanız öyle kalsanız da sorun olmuyor sizin için. Fakat aradan seneler geçtikten sonrasında yeniden bir varoluşsal sancılar çekebiliyorsunuz. Böyle de bir gerçek var. Yani bu varoluşsal sancılar sonraki senelerde de başınıza defalarca kez gelebilecek bir şey. Çünkü hala içinizde bir yerlerde yapmak istedikleriniz, erteledikleriniz ve kafanızda ben bu meslekte olmamalıyım, ben burada olmalıyım dediğiniz şeyleri gerçekleştiremediğiniz sürece kapana kısılmış, zincirlenmiş bir şekilde kalacaksınız. Etrafınızdaki o insanlar sadece sizi ziyaret edecekler ya da sevdiğiniz insan sizin o özgür olmayan halinizi bir şekilde unutturacak ve güzel zaman geçireceksiniz. Ama eğer o giderse sen yeniden o özgür olmayan, o kilitlenmiş haline geri döneceksin. Yani çok şey bir görselde anlatıyorum ama anlayan anlıyor diye düşünüyorum. O yüzden kabuğumuzu kırmamızın en önemli adımı nedir? Korkularımızı yenmek, korkmamak. Bu da nedir? Ben işte kolay kolay arkadaş edinemem. Edineceksin. Eğer senin hayatında arkadaş ortamında hiçbir işe yaramıyorsa değiştirmen gerekiyor tabii ki. Ara sıra yine görüşürsün ama ara sıra. Çünkü onlar senin geleceğini belirleyecek. Onlarla konuştuğun muhabbetler. Bir arkadaş ortamında konuşursun iskambil kağıdını, bir arkadaş ortamında konuşturursun iş fikrini. Ve senin kafanda olmayan iş fikrini bile senin kafana sokabilirler. Yani sen onlarla konuşa konuşa zihnin artık onlarla konuştuğun şeylere alışacağı için mesela karı kız muhabbeti yapan insanların arasında yani hep o muhabbet geçecek. İş muhabbeti yapan kişilerin arasında hep o muhabbet geçecek. Gibi gibi yani, anlatabildim mi? Sen kimlerle birlikteysen senin kafan o yönde çalışacak ve bu çalıştırdığın yön senin kabuğunu kırmana veya kıramamana neden olacak.
Ve bununla birlikte gelecek zamanda onları hiç görmeyeceksin, belki çok görüşmeyeceksiniz ama onların sende bıraktığı etkiler ömrün billah devam edecek. O yüzden canım ciğerim, etrafında sana fayda sağlayan, yani pragmatizme biraz <laughs> bağlı oluyor ama fayda sağlayan kişilerle arkadaşlığını sürdürmen çok çok önemli. Kendini geliştirmen, kendine yatırım yapman, fiziksel, mental yatırım yapman çok çok önemli. Kabuğunu kırmak için aslında kendinle baş başa kalmalı. Gerekirse bunu yalnız bir ortamda yap, dışarı çık, doğa yürüyüşü yap ya da böyle özellikle doğada bence bunu düşünmeliyiz. Böyle güzel bir manzarada böyle tek başınasın. Belki kulağında ufak bir müzik. Ben gerçekten gelecekte ne yapmak istiyorum? Ben gelecekte nasıl bir hayat istiyorum? Ben şimdi rest çekip şu işten ayrılıp başka bir iş bulabilir miyim? Ya da önce şu işi bulayım, ondan sonra rest çekeyim, oradan ayrılayım. Çünkü bu iş beni mahvediyor ve ömrüm boyu bu işe gitmek istemiyorum. Yok işte Ceylin dava var, onu bekliyorum. Daha çok beklersin canım. Seneler sonra, <laughs> 10 sene sonra falan beklersin. 10 sene sonra çıkar. <laughs> Yani birilerine bağlı bir şeyleri bekleyerek geleceğinizi ertelemeyin mesela bunun gibi. Ya da işte babamın işte emekli olacak, onu bekle. Bekleme kardeşim, babanın emekli olması seninle ne alakası var? O emekli olur olmaz. Belki sana daha çok yük verecek mesela, bilemezsin ki. Yani birilerine bağımlı olan bunu bekliyorum kafasından lütfen çıkın yani. O hiç çok kötü bir kafa yapısı çünkü. Ve sizi olduğunuz yerde boşu boşuna bekletiyor, onu da söyleyeyim. Bunun dışında kendinizi böyle dinlediğiniz, ne yapmak istediğinize daha net kararlar verebilirsiniz ve bununla ilgili bir yol haritası çizmeniz gerekiyor. Bunu yapmalıyım, bunu değiştirmeliyim, şu arkadaş ortamı değiştireceğim, şu kurslara gideceğim, İngilizceyi öğreneceğim, bunu bunu halledeceğim. Yani bir planın olması lazım ve bunu bir yazıya dökmen gerekiyor canım. Eğer bir planın varsa. Eğer basit bir planın varsa, örneğin sadece iş ve arkadaşlık değiştirmek gibi bir şey, bunu tabii yazıya dökmene gerek yok ama senin daha detaylı bir planın varsa ve ruhun senden bunları istiyorsa, evet sen busun, senin karakterin bu, sen mücadele etmek zorundasın çünkü ben öyle istiyorum diyorsa sana ruhun, bunun üstüne gitmen gerekiyor. Seni hiçbir şeyin durdurmaması gerekiyor. Ya arkadaşlarım dalga geçiyor, yok ailem istemiyor. Boş ver, bunların hepsi bahane. Birçok başarılı insanın arkasında kimse yoktu zaten. Hepsini tek başlarına yaptılar çoğunluğu. Sonrasında insanlar onların çevresinde toplandı. Ama kimse başlarda yanlarında yoktular yani. O yüzden öyle başkaları ne der, ne yapar, öyle toplumsal şeyler ya git yani. Onlar senin hayatında ne kadar süre bulunacaklar. Senin hayatında sen bir gün yalnız başına belki kalacaksın. Onların hepsi gitmiş olacak ve sen hep millet ne der diye yaşamış olacaksın. Ve bu çok kötü. Çünkü yaşlandığında onu söyleyen herkes çoktan belki ölmüş olacak.
Senin içinde yaşanmamış bir hayat kalacak. Pişmanlıkların kalacak. Keşke yapsaydım diyeceksin. Hayatınızda hiçbir zaman keşke yapsaydım cümlesini barındırmayacak şekilde yaşayın. Yani şu an yapacaklarınız ileride pişman olmayacağınız şeyler olsun. İleride pişman olacağınız şeyleri de şimdi yapmanız gerekiyor. O yüzden canlarım, kendinizi toparlayın. Umarım bu motivasyon videosu sizin için yararlı olmuştur. Bugün yapman lazım, yarına bırakma diyerekten kendinize çok iyi bakın diyorum. Bu videoyu desteklemek isterseniz katıl butonundan katılabilir, süper teşekkür atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz ne olsun size bırakıyorum. Yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Motivasyon oynatma listemi de izlemeyi unutma. Başka videolarda var. Görüşürüz.